Uzay. Ne kadar da boş, değil mi? İnsanı içine çekiyor. Ve cidden, cidden çekiyor. Bir saniye. Bu bir kara delik mi? Evet. Sanırım kara delik. Hemen burada bir yerlerde olacaktı. Evet, buldum. Kara delikten kaçış 101. Adım 1. Kara deliğin içine gir. Tamam. Kitap diyorsa doğrudur. Hadi bakalım.
Things are about to get mighty interesting.
7. sezonda oyuna katılan Horizon, ah, o zamanlar oyun eğlenceliydi. Battle Pass ve eventler güzeldi, mapler güzeldi. Şimdi söz etmek bile istemiyorum. Ve videoya geçmek istiyorum. Tabii öncesinde yukarıdaki ankete katılmayı unutmayın. Bana cidden yardımcı olacak. Şimdi daha da uzatmadan Horizon rehberine geçelim. Gerçek adı Dr. Mary Summers olan Horizon, bundan yıllar yıllar önce Olympus'ta bilimsel çalışmalarını devam ettirmek için ailesini oraya taşıdı. Sonrasında ise Energy Crisis ortaya çıktı. Bakın, bu lafı neredeyse tüm Apex videolarında kullanmış olabilirim. Sonrasında Dr. Summers ve Dr. Reed, şu anki adıyla Ash, Branthium adlı bir element keşfettiler. Bu tüm sorunu çözecek olan maddeydi. Tabi nerede bulunuyor dersiniz? Evet, bir kara deliğin içinde. Onu oradan almak imkansız olacağı için Horizon Newt adlı bir robot geliştirdi. Bu robot sayesinde Dr. Reed ve Summers uzaya çıkmak için hazırlıklara başladı. Bu sırada Dr. Summers oğlu Newton'a geri döneceğine dair bir söz verdi. Sonrasında kara deliğe ulaştılar. Branthium'u aldılar. Fakat Dr. Reed yani Ash onu orada bırakıyor. Dr. Summers orada mahsur kalıyor. Dünya üzerinde yıllar yıllar geçiyor. Artık oğlunu göremeyecek düzeye geliyor. Doktor Summers bu işten sıkılıyor ve geri dönmek için çabalamaya başlıyor. Ve sonunda ise bunu başarıyor. Döndüğünde Apex oyunlarını buluyor ve belki oğlunu geri döndürme şansı olur diye o oyuna katılıyor. Ve artık Horizon'ın kim olduğunu biliyorsunuz. Şimdi onu nasıl oynayacağımıza geçelim. Horizon taktiksel yeteneği Gravity Lift. 20 saniye cooldown süresi olan bu özelliği fırlattığınızda yere konduğu anda bir güç ile üstüne gelen her şeyi yukarı fırlatır. Düşmanları, bombaları, sizi ve hatta özellikleri bile. Ama bu özelliği daha çok kendinizi yukarı fırlatarak yükselti kazanmak için veya canınız az iken size hızlı yukarı ve ileri fırlatarak düşmanların size vurmasını zorlaştırmak için kullanacaksınız. Bu özellik 10 saniye boyunca yerde kalır ve sizi 30 metre yukarı çıkartır. Eğer üstünde kalmak isterseniz sizi 2 saniye sonra fırlatacaktır. Yani ben üstünde kalayım, düşmanları buradan vurayım, yok.
Peki her 30 metreden aşağı düşünce stun mı yiyeceksiniz? Tabii ki de hayır. Burada da Horizon'ın pasif yeteneği ortaya çıkıyor. Space Walker. Horizon bu özellik ile yukarıdan düştüğünde sanki hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eder. Bu gemiden atlarken veya Gravity Cannon kullanırken de geçerli. Sonuç olarak yüksekten her düştüğünüzde sizin düşüşünüzü yumuşatacaktır. Horizon'ın ulti yeteneği ise Black Hole. 3 dakikada hazır olan bu ulti aslında Newt. Bunu düşmanların olduğu yere fırlatırsınız ve 2 saniye sonra bir kara deliğe dönüşerek çevresindeki düşmanları merkeze doğru çeker. Bu ultiden kaçmak zordur. Tabi ardı ardına gelen nerflerden sonra artık çok daha kolay ama yine de güzel bir ulti. Güzel kombolar yapılabiliyor ve bazen oyun değiştirici bile olabiliyor. Eğer size karakteri oynarken işinizi kolaylaştırabilecek birkaç tavsiye verecek olursam ilk olarak ultileri kombolamak. Bu çok basit. Aslında siz ultinizi atıyorsunuz ve başka biri de oraya kendi ultisini atıyor. Tabii gidip de Lifeline ultisini atmayacaksınız. Bunlar başlıca Caustic, Gibraltar, Fuse, Rampart'ın ultisi. Neden Bangalore'un ultisi yok derseniz, Bangalore'un ultisi patlayana kadar zaten düşmanlar oradan kaçmış olur. Sadece ultiler değil, taktikseller de kombolanabilir. Valkyrie, Fuse ve Revenant'ın taktikseli gibi. Bazı mobility karakterleri bundan skill'leriyle kolayca kaçabilir. Bu yüzden Revenant ile onları susturmak onları bacaksız birer tavuk yapacaktır. 2. Taktiksel ile kaçtığınızda düşmanlar sizi takip edemez. Neden mi? Çünkü yüksekten düşüp hiç stun almazken düşmanlar alacaktır. Ve bu siz ile düşman arasındaki farkı bayağı bir arttıracaktır. Tabii karşıda da Horizon yoksa. 3. Kapalı alanlarda taktikselinizi düşmanların önüne atarsanız bu onların geçişini önleyecektir. Çünkü onları sürekli yukarı doğru itecektir. Fakat tavan bunu engelleyeceğinden dolayı hareket edemezler. 4. Taktikseliniz sayesinde artık hiçbir merdiveni çıkmak zorunda değilsiniz. Sadece taktiksel yeteneğinizi kullanın ve direkt yukarıdasınız. Bu size loot aşamasında bayağı bir hız kazandıracaktır. Horizon tam mainlenecek bir karakter. Yani benim açımdan. Bu yüzden de Horizon main'im. Tabi sizin neyi mainleyeceğinize karışamam. Bu sizin işiniz. Umarım bu rehberi beğenmişsinizdir. Diğer videolara da göz atmayı unutmayın ve hoşçakalın.